Herkese merhaba. Şöyle milyonlarca verip bir araba alırsınız. İki tane anahtarınız vardır. Üzerine üstlük hafızalı koltuğunuz da vardır. Havalı havalı. Ama siz bunlara her kullanıcı için farklı bir anahtar tanımlamak istersiniz. Ama bunu yapmanız mümkün değil. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Maalesef Türkiye bunu desteklemiyor. Yani araçlarında kullanıcı desteği, kullanıcı profil desteği vermiyorlar. Mecburen ayarlı olan konuma getirmek için buradaki düğmeye basacaksınız. Sonra oturacaksınız. Ama anahtarımla girip işte benim ayarlarımı hatırlasın ben öyle açayım derseniz maalesef bu mümkün değil bu araçlarda. Aracımızı açalım. Araç ayarları burada arkadaşlar. CarPlay'imiz bağlandı. Ayarları açıyoruz. Burada ışıkların hemen üstünde veya altında olur genelde. Burada profil desteği yoksa, yani kullanıcı profillerini göremiyorsanız siz anahtarınızda bunu tanımlayamayacaksınız. Biz çok araştırdık ve bu sonuca vardık. Eğer başka bir yolunu yöntemini bilen varsa bizi bilgilendirirse en azından biz de insanları bilgilendirebiliriz. Ama maalesef şu an durum bu ve bizde kullanıcı profili yok. Aracımız Skoda Kodiaq Sportline, boş pakette değil yani. Ama maalesef kullanıcılarımıza profil tanımlanmamış.